Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde karşılaşma ve tünel sorularına bakacağız. Burada arkadaşlar belirli soru kalıpları var. Cisimlerin ya da araçların diyelim K aracının ve L aracının aynı yöne doğru gittiğini görüyoruz burada. Eğer K aracı ve L aracı aynı yöne doğru gidiyorsa AB, BC ve AC uzunluklarını bir şekilde ifade edebilir oluruz. Burada arkadaşlar AB uzunluğu için, yani şu noktayla şu nokta arasındaki uzaklığı bulabilmemiz için her iki aracın hızı, dikkat edin, K aracıyla L aracının hızlarının farkları alınır. Bu farkla zamanı çarptığımda ben AB yolunu ne yapabilirim? Bulabilirim arkadaşlar. Eğer BC yolunun uzunluğunu soruyorsa bana L aracının hızıyla zamanı çarptığımda BC'yi bulabilirim arkadaşlar. Eğer ki AC'yi, yani toplam uzaklığı soruyorsa K aracının hızıyla zamanı çarptığım zaman AC yolunu bulabilirim arkadaşlar. Bir de bunun tam tersi durumu vardır. Yani araçların birbirlerine doğru gelme durumları vardır. Araçlar birbirlerine doğru hareket ediyorlarsa AB yolunu K aracının, buradaki yol olduğu için buradaki yolu giden aracı kullanıyorum. K aracı çarpı geçen süre. Eğer BC yolunu soruyorsa bu yolu giden araç VL hızıyla gidiyor. VL çarpı gidiş süresi T. Eğer ki bana tüm uzunluğu soruyorsa arkadaşlar bu sefer birbirlerine doğru gittikleri için hızların toplamını alıyorum. Çarpı zaman diyorum. AC arasındaki uzunluğu bulabiliyorum arkadaşlar. Bir de arkadaşlar tünel soruları karşımıza çıkabilir. Tünel sorularında da arkadaşlar dikkat etmemiz gereken trenin boyu ve tünelin boyunun toplamı bize trenin hızıyla zamanın çarpımına eşit olduğunu bilmemiz gerekir. Yani buradaki trenin tüneli geçtiğini ve tamamen dışarı çıktığını ya da çıkmadığını düşünelim. Örneğin treni eğer şu noktadan başlatıyor olursak, baş kısmı burası olduğu için isterseniz son kısmında da başlayabilirsiniz. Ve tünelin dışına çıkıyor ya da çıkmıyor. İlk başta çıkmadığı durumu düşünelim. Tren gitti ve dedi ki tam trenin başı tünelin çıkışına denk geldi. Ne kadar yol gitti arkadaşlar tren? Şuradaki mesafe kadar, yani tünelin boyu kadar yol gitti. Bazen de treni tamamen tünelden çıkartır arkadaşlar soru. Bakıyoruz, tren hareket etti. Tamamen tünelin dışına çıktı. İşte çıktığı yerde hemen baş noktasını işaretleyelim. İlk başta da başı burasıydı. Ne oldu arkadaşlar? Toplam uzunluk bu oldu. Dikkat edin. Tünelin boyu artı tren geliyor. Trenin boyu. İkisinin boylarının toplamı arkadaşlar bize trenin hızıyla zamanın çarpımını verir diyebiliriz. Hemen örneklerimize bakalım.
A ve B araçlarının hızları sırasıyla 60 ve 20 olup aralarındaki mesafe 2800 metredir. Buna göre L'den kaç metre ileride A aracı B'ye yetişir diyor. Hemen denklemimizi kuralım. Her ikisi de aynı yöne gittiğine göre hızları çıkartıyoruz. Bunu unutmuyoruz. Şimdi bu araçların şurada x kadar uzakta buluştuğunu varsayalım. O zaman x artı 2800 derim. Nereden çıktı bu? Şuradaki toplam uzunluk. Eşittir. Hızları ne yapıyorduk? Aynı yöne gittikleri için farklarını alıyorduk. 60 eksi 20 40 çarpı t diyorduk. Bir işlem daha yapalım. X'i bulalım. Yani şuradaki uzaklığı bulalım. X eşittir. Buradaki yolu bulacağıma göre bu aracı kullanırım. 20 çarpı t derim. Buradaki x ile şuradaki x aynı. Gider onu orada yerine yazarım. Bu durumda ne derim? 20t artı 2800 eşittir 40t. Bu durumda 20t'yi karşıya attığımda 2800 eşittir 20t olacaktır. Sıfırlar sadeleşti. Bölme işlemini yaptım. T eşittir 140 saniye gelecektir arkadaşlar. Tamam. Bana neyi soruyordu? L'den kaç metre ileride A aracı B aracına yetişir diyor. L'den kaç metre ileride? Yani X'i soruyor bana. O zaman ben ne derim? X eşittir. X'in hızı kaç? 20 çarpı 140. Buradaki çarpma işlemini yaptığımda arkadaşlar 14 2 ile çarparsam 28, 2 tane de 0 var. 2800 metreymiş. Yani bu araç bir 2800 metre daha gidiyor diyebiliriz. Bir sonraki soru arkadaşlar. Hızları verilen araçların arasındaki uzaklık 1400 metre. Buna göre araçlar K noktasından kaç metre uzaklıkta buluşurlar diyor. Yani ortada bir yerde buluşacaklar. Araçların birbirlerine doğru geldiğini görüyoruz. O zaman hızların toplamını alacağız. 1400 aradaki toplam uzaklık eşittir. Hızları topladım. 70 çarpı zamanım arkadaşlar T diyebilirim. Değil mi? Buradaki işlemi yaptığımızda T'mizin 20 saniye olduğunu görüyoruz. Tamamdır. Şimdi K ile X arasındaki uzaklığı bulacağız. Niye? K noktasından kaç metre sonra olur diyor. O zaman ne diyeceğim? X eşittir. Bunun hızı 20 çarpı zaman 20 saniye. Buradan 400 metre sonra buluştuklarını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu derste tren, tünel karşılaşma sorularını işledik, gördük. Bunlarla örnekler çözdük. Bir sonraki derste görüşmek üzere.